Check the mic and make sure it sound right, boy.
Herkese merhaba, Webtekno Plus'ın yepyeni bir videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Casper'ın yepyeni telefonu Via F20'nin detaylarına bakıyoruz. Videomuzu Casper sponsorluğunda hazırladığımızı belirtelim. Şimdi Via F20'ye ilk başta baktığımız zaman nispeten uygun bir fiyatla karşımıza çıkıyor. Bunun yanında dörtlü bir kamerası ve 5000 mAh'lik bataryasıyla da dikkatleri üzerine çekmeyi başarıyor. İsterseniz gelin tasarım tarafında bizlere neler sunuyor bu bölümden başlayalım ve hızlıca incelemeye geçiş yapalım. Şimdi ekranla başlamak istiyorum tasarım tarafında. 6.55 inçlik IPS InCell diye bir teknoloji kullanıyor bu ekranda arkadaşlar. Yani katmanlar daha inceliyor, telefonda daha incelmesi sağlanıyor. Görüntünün de bir tık daha güzelleşmesi hedefleniyor bu teknolojide. Ekran çözünürlüğümüz 1600'e 720, yani Full HD Plus bir ekranla karşılaşıyoruz. Delikli bir ön kamera mevcut. Bu ne demek arkadaşlar? Ekranı bölen herhangi bir çentik vesaire, damla çentik gibi bir şeyler yok. Sadece sol üst tarafta ufacık bir kamera deliği var ve ekranın geri kalanının tamamı bize ait. Bu ekranda %89'luk bir ekran gövde oranı görüyoruz. Aynı zamanda da 440 nitlik bir parlaklığımız var. Zaten bu tarz kapalı bir ortamda gayet iyi parlaklık seviyesi. Güneşli havalarda bile yeterince güzel bir şekilde görebiliyoruz ekranımızı. Bunun yanında ekran bu kadar büyük olduğu için de zaten video izlemek, oyun oynamak ya da herhangi bir şeye bakmak gayet keyifli bir hale geliyor. Telefonu elle tuttuğumuzda hemen sağ tarafında ses açma kısmı düğmesi var. Tek bir tuşun üzerine yerleştirilmiş. Bunların da hemen altında bir tane güç düğmesi yer alıyor. Şöyle arkaya doğru geçtiğimiz zaman dörtlü kamera dizilimini görüyoruz. Bu dörtlü kamera dizilimi şöyle bir dikdörtgenin içine yerleştirilmiş ve bence şık, derli toplu duruyor. Aynı zamanda da böyle çok büyük bir çıkıntısı yok. Güncel bazı telefonlarda burası bayağı çıkık oluyor ve bazı kişileri rahatsız edebiliyor. O yüzden bu kısmın ince tutulması bence tasarıma olumlu bir katkı sağlamış. Bunun hemen altında bir tane fiziksel parmak izi okuyucusu var. Herhangi bir sorunla karşılaşmadım kullandığım süre boyunca. Denediğim bütün basmalarda da gayet düzgün bir şekilde işini yerine getirdi. Hatta şöyle bir açtı mı? Açtı zaten, sesi duyduk. Gayet güzel bir şekilde işini yerine getirebiliyor. 3 farklı renk seçeneği var. Platin beyaz, platin mavi ve platin yeşil olarak geçiyor. Bizim elimizdeki platin yeşil rengi güzel duruyor arka tarafı. Aynı zamanda da çok fazla parmak izi bırakmıyor. Elden de çok kayan bir yapısı yok aslında arka tarafa baktığımız zaman. Ancak ben 3 rengin arasında gerçekten de bu rengi daha çok beğendiğimi söyleyebilirim. Hemen alt tarafına bakalım telefonun. Alt tarafta bir tane ortada Type-C girişimiz var. Buradan hem şarj hem veri aktarımını yapabiliyoruz. Aynı zamanda bunun sağ tarafında bir tane mono hoparlörümüz var. Yani üst tarafta bir hoparlör yok. En sonuna baktığımız zaman da 3.5 mm'lik jack girişini görüyoruz. Yani kulaklığımızı buraya takabiliyoruz. Kulaklık demişken F20'nin kutusunun içerisinden bir adet kulaklık çıkıyor. Yani bu bölüme takabiliyoruz. Aynı zamanda yine kutu içerisinden çıkan birkaç tane daha şey var. Bir tanesi ekran koruyucu jelatin, direkt alıp telefona takabiliyorsunuz. Bir tanesi de yine silikon şeffaf bir kılıf gönderiliyor telefonla birlikte. Kulaklık tarafında bahsetmiştim. Şunu da atlamayalım o bölüm gelmişken. Telefonun içerisinde radyo da var. Kulaklığınızı takıp direkt dinlemeye başlayabiliyorsunuz radyoyu. Aynı zamanda kutudan Android 10 ile birlikte çıkıyor cihaz. Casper yetkilileri de Android 11 güncellemesi alacağını bildirdiler. Son olarak tasarıma dair şunu da söyleyebilirim. Çift sim kart desteği mevcut. Yani iki tane farklı hat takarak, bir tane iş bir tane de gündelik hayatınız için iki farklı sim kart takarak telefonu kullanmanız mümkün diyelim. Tasarımdaki detaylara baktığımıza göre artık yavaş yavaş kameralara doğru geçebiliriz. Arka tarafta dörtlü bir kamera dizilimi bizi karşılıyor. Zaten tasarım bölümünde de çok az bahsetmiştim. Şimdi kağıt üzerindeki değerlerinden bahsedelim. Ana kameramız 48 megapiksel değerinde. Bunun yanında bir tane ultra geniş açılı kameramız var. Bu da 5 megapiksel değerini taşıyor. Aynı zamanda bir tane bokeh lensimiz var. Yani arka planı bulanıklaştırmaya yarayan. Bu da 2 megapiksel değerinde. Son lensimiz de yine 2 megapiksel değerinde bir adet makro lens arkadaşlar. Burada makro lensle ultra geniş açılı lensi bir arada görmek sevindirici. Çünkü birini koydukları zaman markalar genelde bir tanesi çıkartabiliyor. Burada Casper ikisini de bizlere sunmuş. Video tarafına baktığımız zaman da hem önde hem de arka tarafta 1080p videoları çektiğini söyleyebilirim. Ön kameramızda 8 megapiksel değerini taşıyor. Telefon ofisimize geldiğinden beri bir sürü fotoğraf çektik. Zaten arka planda hepsi dönüyor arkadaşlar. 3 aşağı 5 yukarı bir fikriniz olmuştur. Zaten fiyat segmenti belli telefonun, kameradan da beklememiz gereken şeyler belli. Açıkçası ben fiyatını düşündüğümüz zaman fena fotoğraflar çekmediğini düşünüyorum. Sadece bazen gökyüzünü fazla patlatabiliyor. O zaman da HDR modunu açmanız gerekiyor. İkisi arasındaki dengeyi sağlayabiliyor. Bunun dışında videoda stabilizasyon meselesi var. Tabii ki piyasada çok daha yüksek fiyatlı satılan rakiplerine göre daha geride durumda. Ancak bunu yine fiyatını düşündüğümüzde bence dengeleme işini de fena yapmıyor cihaz. Kameradaki video çözünürlüğünüz dediğim gibi maksimum Full HD'de tutulmuş. Aynı zamanda makro lenste 2 megapiksel de olsan düşük gibi duruyor çözünürlüğü. Ancak böyle yakından nesneleri, objeleri çekmeyi sevenler için oradaki yerini koruyor diyelim. Şimdi kameradan sonra donanım tarafına isterseniz bakalım. 8 çekirdekli Helio MediaTek P35 bir işlemci barındırıyor içinde. 4 tane 2.3, 4 tane de 1.8 GHz hızında çalışan çekirdeklere sahip bu işlemciyi 4 GB RAM ve 128 GB'lık bir hafıza eşlik ediyor. SIM kart bölümünde söylemeyi unuttum arkadaşlar. Dilersek bu 128 GB'lık hafızayı 256 GB'lık bir kart takarak arttırabiliyoruz. Ancak burada şöyle bir detay var. SIM kart girişlerinden bir tanesinden feragat etmek durumundasınız. Bu özelliklere baktığımızda nerede kullanabiliyoruz telefonumuzu? Günlük standart kullanımlarımızda oldukça işimize yarıyor. Mesela sosyal medyaya rahat rahat girebiliyoruz. İşte Instagram'da, Facebook'ta vesaire dolaşabiliyoruz. Bunun yanında internette gezinebiliyoruz rahat rahat. Videolar izleyebiliyoruz YouTube'dan, işte açarsınız dizinizi, filminizi falan izleyebilirsiniz. Ancak çok yüksek seviyedeki oyunlara geldiğimiz zaman mesela PUBG'yi yükledim ben içine. Düşük ayarlarda PUBG'yi de oynayabiliyorsunuz ancak ayarları biraz yükselteyim dediğiniz zaman bu sefer kare atlamaları falan olabiliyor. Onun yerine mesela PUBG Lite'ı indirip çok rahat bir şekilde telefonda oynayabiliyorsunuz. Burada yine her zaman söylediğim gibi fiyatı düşünmek lazım arkadaşlar. Bir amiral gemisiyle kıyaslamak bu bakımdan yanlış olur.
Peki oyun oynayacağız bu telefonda, günlük işlerimizi yapacağız vesaire ama bir pile ihtiyacımız var. Pil konusunda neler sunuyor biraz da buna değinelim isterseniz. 5000 mAh'lik bir batarya var. Pil konusunda Casper Via F20'nin iddialı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü 5000 mAh günümüz için oldukça yüksek, iyi değerler arasında bir telefon olduğunu gösteriyor bizlere. Yine burada firmanın verdiği verilerden yola çıkarak 32 saatlik telefonla konuşma ya da 11 saat boyunca film izleme, dizi izleme olanağını sizlere sunuyor. Bunun yanında 9 saat boyunca da tabii ki de internet üzerinden YouTube'dan bir şeyler izleyebiliyorsunuz yine. Yani batarya size ciddi olanaklar sağlayabiliyor. Ama burada her zaman söylediğimiz gibi pil ömrü sizin kullanımınıza göre değişken bir şey ama ortalama 1,5 günü rahatlıkla görebilecek bir batarya olduğunu söyleyebilirim. 5000 mAh ile birlikte Casper Via F20'nin diyelim ve artık telefonla ilgili yavaş yavaş son sözlerimize gelelim. Her zaman son sözlerimizde öncelikle fiyattan bahsediyoruz. Via F20 videomuzu çektiğimiz tarih itibariyle 2699 TL'den satışta arkadaşlar. Zaten biz de açıklama kısmına bir bağlantı ekledik. Eğer merak ediyorsanız ya da satın almak istiyorsanız gidip orayı ziyaret edebilirsiniz. Eğer böyle uygun fiyatlı şık gözüken, bunun yanında 4 kameram olsun benim arka tarafta, 5000 mAh gibi yüksek bataryaya sahip bir telefonum olsun vesaire gibi düşünceniz varsa bence Via F20'yi seçenekleriniz arasında rahatlıkla sokabilirsiniz. Tabi sizin de cihazla ilgili merak ettiğiniz başka bir şey varsa yorumlar bölümünden bizlere ulaştırabilirsiniz diyelim. Başka bir Webtekno Plus videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ekrandaki bağlantılardan bambaşka Webtekno Plus içeriklerine ulaşabilir. Ayrıca ortadaki bağlantıdan da kanalımıza abone olabilirsiniz.
It sound right, boy.